Merhaba arkadaşlarım. Kanalımın izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel, romantik, aşk dolu videoları sizlere özel olarak topladık. Kanalımda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun çok güzel aşk paylaşımlarını siz değerli izleyicilerim için her geçen gün yeniden paylaşıyorum arkadaşlarım. Umarım sizler için topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Güle güle arkadaşlarım. Hoşçakalın.